Evet arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum'da iki milyon elli bin Türk lirasına denize yüz elli metre yakınlıkta iki artı bir bir daire tanıtımı yapacağız. Dairemiz zemin üstü, bu kat değil onun üstündeki kat, birinci kat değerli arkadaşlar. Evin peyzaj alanları gayet geniş, denize de yakın, yeni sıfır. Apartmanlarda iki tane bloktur. Kalan son daire iki milyon elli bin Türk lirası. Yani çevre gayet güzel, denize de yakın. Binanın şekli şemali de bu. Nasıl yapalım? Bu giriş kapısı şifreli giriliyor. Değerli arkadaşlar, daireyi hemen göstereceğiz. Bakın o blokta hiçbir şey kalmadı. Evet. Çevresi de böyle. Bakın çevrede böyle arkadaşlar. Böyle bir çevresi var. Dolayısıyla hemen dairemize bakalım. Evet, iki milyon elli bin Türk lirası olan dairemizin içine doğru gidiyoruz. Asansörümüz burada. iki milyon elli bin Türk lirası. Denize yüz elli belki de iki yüz metre yakınlıktadır. yüz elli belki de iki yüz metre yakınlıktadır. Böyle hoş şık bir koridoru var. Ve geldik sevgili arkadaşlar, evimize merhaba diyeceğiz. Evet, iki artı bir bir balkonu var. Can geç banyonun içine. Binada kalan son daire bu. İki tane vardı geçen hafta. Bu daire kaldı arkadaşlar. Burada bir tane portmanto var. Bakın portmantomuz var burada. Gösterebiliyorsun değil mi Can? Portmantomuz bu. Altta bir daha çekmeceler, terekler var. Burada da evin beyni var arkadaşlar. Eve gir, eve çık bir şeyler yazıyor orada. Elektrik olmadığı için tavanları açmış olsaydık daha cafcaflı gösterecekti. Odanın biri burada, bir tanesi orada. Salona açık mutfak burada. Can da banyonun içinde. Ve salona doğru gidiyoruz. Şöyle affedersin, salona nasıl girdiğimizi özetleyelim. Salona geliyoruz. Burası salon. Burası salon. O köşede mutfak var. iki milyon elli bin Türk lirası arkadaşlar. iki milyon elli bin Türk lirası bu daire. Altınkum, mavi bayraklı Altınkum plajına yüz elli iki yüz metre yakınlıktadır. Burası da mutfak. Şunu özetleyeyim. Ee, haklı olarak bizim insanlar diyecek ki ne oluyor falan. Gerçi bu asgari ücrete bir daha müdahale edecek, ediyorlar da paranın değeri kalmadı. Yani etseler ne olacak? Paranın değeri kalmamış arkadaşlar. Ben burada bir milyon beş yüze de bir tane daire tanıttım ya. Onu alın dedim. Yani o daire hemen gider. Burada yok yok. Yani deseniz işte ben alayım daha uygunu yok. Yok yani. İnsanlar yapıyor. O yüzden sistem kime yapacaksak bilemem. Burası buzdolabı. Burası değil mi? Burası bulaşık. Burası ocak. Burası evye. Dairemiz bu mutfaktan ibaret. Dairemiz bu mutfaktan ibaret. Buralara gergi tavan falan yapmışlar. Burası T V ünitesi yeri.
Can, T V ünitesi yeri. Bir daha geç oradan salonu özetle. Salonu bir daha görsünler. Asansörlü geniş bahçeleri var. Altınkum plajına çok yakın. Altınkum plajı mavi bayraklıdır. Gel sevgili Can, şimdi balkon, geniş balkonu gösterelim. Yani ferah, önü açıktır dairenin. Buradan Can şu köşeye geç, daha iyi hakim olursun, kadrajını alırsın. Kadraj. Evet, balkonumuz bu. Balkon fena değil, geniş. Balkonumuz bu arkadaşlar. Bizim balkonda oturduğumuz zaman bizi nasıl bir manzara bekliyor ya da göreceğiz. Böyle yeşil alan var. Bahçe geniş, yani üç metre falan çekilmemiş. Baya mesafe var bu arada. Karşıdaki binanın da eli ayağı düzgün. Bakın karşıda da böyle bir manzara var. Bu tarafa bir daha kameranı çevir. Bu tarafa da çevir. Evet. Böyle bir atmosfer var burada ve salonumuzu gösterdik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi odalarımızı gösterelim. Odalarımızı gösterelim. Buradan bir daha şey öp. Neydi bu? E, portmantoyu falan. Ha, şimdi bu odaya doğru gel. Oda bir. Önünde de Fransız balkon var. Yol cephelidir. Binada kalan iki bloktu. Son daire arkadaşlar. iki milyon elli bin Türk lirası. Bu birinci odamız. Fransız balkonda göster Can. Ana. Kapı zorlanınca böyle ıı diyorum. Ve burayı da bir göster. Buraları bir göster. Bakın arkadaşlar, ben de buraya böyle seyrediyorum alemi. Evet. Yani bu Tevfik Neyzen'in şiirleri var ya, hayat öyle olmuş. Hayat Tevfik Neyzen'in şiirleri gibi olmuş. Dün ben arabada bir başladım, YouTube'da çıktı Tevfik Neyzen. Can da gülüyor diyor. Bu nasıl küfür ediyor diyor. Vallahi dedim, bu da ediyor yani, sanatçı adam. Evet. Hayat öyle olmuş. Yani bu da ikinci oda arkadaşlar. Bir daha balkon var burada. Ne kadar ağırmış bunlar ya. Biz mi güçsüz kaldık? Bu kapılar mı ağır oldu? Alın arkadaşlar, burada da bir şey var. İşte yine manzara bu. iki milyon elli bin Türk lirası. Evet, iki milyon elli bin Türk lirası. Ve geldik. Dün ben bir yerdeydim. Bir gardiyan bir arkadaşım var. Diyor ben Almanya'ya gideceğim. <laughs> Dedim niye? Ya diyor valla ben diyor oraya gideceğim diyor. Burada geçinemiyorum, para kazanamıyorum diyor. Neyse, hayat öyle olmuş. Bura Hilton dolap. Bura e, çamaşır, üstüne ne konulur? Termosifon. Yani bulaşık makinesi mutfaktaydı. Çamaşır burada, termosifon burada. Hilton dolapta zengin. Buraya da bir şeyler daha yapmışlar. Ve burada duşakabin arkadaşlar. Burası da duşakabinimiz. Dairemiz bundan ibaret. Bu kapının arkasında ne var? Klozet var. Ve burayı özetledik. Değil mi Can? Kapı baca kapalı mı? Biz böyle çeke çeke aşağı inelim. İyice anlasınlar. Ha, bu kapı, bu kapı açık.
Biraz da soğuk, biraz da soğuk. Ve sevgili arkadaşlar şimdi evden çıkıyoruz. Geç can, kapılar çarpılmasın birbirimize. Bir eline kapıyı çekersin. Şimdi biz asansörü mü kullansak? Neyse binanın dışını zaten size gösterdik. Böyle burayı da gördünüz arkadaşlar. Altta bir kat var. Biz altın bir üstündeyiz. Yani zemin değil, zemin üstü birinci kattayız. Burayı gösterdik. Kottan da bir var. Burada iki kat yazmış ama kotu saymıyoruz. Biz zemin üstü birinci kat sayalım. Burayı da özetledik. Saygılarımla iyi günler diliyorum.